Hepinize merhaba.
E, göremiyorum.
Yandan gelsin. Gel.
Hello bitches.
Hello. Bu sosyal sorumluluk vlog. Hello. Kimya sınavına gireceğiz bugün.
Abi ben hiçbir şey anlamadım biliyor musun? İlk defa kimyadan bir bok anlamadığımı gördüm.
Kanka ben de pek bir şey bilmiyorum. Ya sinekler bir şey yapıyor ya.
Abi kırk alsam yetiyor.
Kanka ben ilkinden elli altı almışım.
altmış iki.
Ciddi misin?
Ben altmış iki aldım.
Oha helal. Dur şu tarafa geç. Çekemiyorum oradan.
altmış iki aldığım için kırk alsam yeter diyorum. Çok relax.
Abi ben de elli alsam yeter vallahi. Hani.
O yüzden beni kırk puanlık kırk puanlık çalıştır yeter.
Kanka bir viskositeyi biliyorum. Kanka ben bir viskositeyi biliyorum, bir de buhar şey kaynamayı falan biliyorum.
Ben onları bile bilmiyorum. Onları
Yeter. Viskosite çok kolay ya.
bir şey yapsam yeterli işte.
Bir de polar apoları biliyorum. İşte polar e, farklı atomlarla, apolar aynı atomlarla olan bağlar.
Onları hani dipol şeyleri falan onları hatırlamıyorum çok fazla ama biliyorum.
Bir London'u biliyorum.
London indiklenmiş.
Ghetto. <coughs> Aynen.
İncikli. Bu kadar. Bilgin sıfır.
Yeterli. Ben bu kısmı belki sınav vloguna da eklerim ama bu sosyal sorumluluk vlog. Ya.
Abi.
Var ya çantamda elbise, fotoğraf makinesi, makyaj çantası, bir çanta. Hani bir, böyle. Sonra başka ne var?
En sevdiğim, en sevdiğim.
Kalemlik var. Bir tane de <laughs> defter, şey kitap. Ay böcek. Biz telefonları vermeyeceğiz. Ha, ağla.
Vermiyor.
Ağla.
Sonra telefonu vermiyor.
Evet.
Çok mutluyuz. Ben foto çekeceğim.
Çekemezsin ki. Hocanın masasına koyarız.
Bok yiyin arkadaş.
Sınavda da hocanın masasına koyacağız.
Ondan sonra alırsın.
Ya sınav olmasa zaten hani direkt bizde kalır da şimdi sınav var, sıkıntı olmasın.
Zaten sınavdan sonra şey yapacaksınız.
Ne?
Sınav zamanı sınavda sınava girdiğiniz odada koyuyorsunuz.
Biliyorum.
Aferin.
Umarım sikko sikko bir hoca gelmez de sorgulamaz beni.
Kollarını bana. Ayar matematik var.
Sus. <laughs> Vallahi sus.
Ama hiç çalışmadan.
Ve medeniyet var.
Medeniyeti sıfır bakacağım yani zaten.
Uf. Ya ben medeniyetten seksen iki almıştım. on sekiz alsam geçiyorum.
Ben yetmiş aldım galiba.
Aslında burada sivilcelerim çıktı.
Şimdi ha.
Eğer makyaj, makyaj yapmak isterseniz babada var.
Yok güzel. Alırım.
Babada var. Ama şöyle bir şey var.
Kapatıcı.
Sınavdan sonra direkt ben gideceğim. Hani çantamı alacağım, üstümü giyineceğim. Ya lavaboda ya da boş bir sınıfta gideceğim. Go go.
Boş bir sınıf.
on ikiler boş ya.
Ben de geleyim.
Hayır.
La bu bu.
Anlamadı.
Anladım. Gelme dedim.
Aferin.
La bu bu.
Çok ayıp.
La bu la bu la bu bu. Biliyor musun la bu bu'ları?
Hayır hatırlamıyorum. Bilmiyorumdur kesin. TikTok kaç gündür girmedim, seri bitiyormuş amına koyayım.
Aa ben de serileri devam ettim. Hadi bayat de. Bye bye. El salla.
Bye.
Eşimin, eşimin eski eşi. Eşim el salla, el salla. Neyse bye. Hepinize hello guys. Biz burada giyindik. Tuana'yla sınavımıza beş dakika arttı. Geldik. Ben böyle elbise.
Ben ben erken çıktım.
Tuana da böyle. Ben de erken çıktım. Aynada da bir poz. Oy. <laughs> Dur. Açım. Dur dur gel gel. Bye bye. Aa, korku filmi. <laughs>
Hello.
Hello. Biz gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Ahalimiz gidiyor. Canım ahalimiz.
Ay ben çok acıktım ya. Bir şey yemedim. Acaba simit mi alsam?
Al. Al şuradan.
Bilemedim.
Aleyna Hoca'ya söyle al.
Ya Bepantol falan bulabilir miyiz kanka?
Niye?
Benim
Kanka Bepantol'ü bulamayız.
ya da eczane bulabilir miyiz? Ben de geçsene şuradan simit alacağım.
Eczaneye geçtik.
Kanka simit alacağım. Biz orada bir şey yiyecek miyiz? Al gel ben bekliyorum hadi.
Tamam sen şey yap. Aleyna Hoca'ya söyleriz.
Kanka eczane görürseniz girelim.
Aşkım eczanelere geçtik.
Geçtik mi?
Evet. Aa, Georgie.
Benim de makyaj yapalım. Bu ne amına?
Evet ya. Yeter.
Hak.
Adalet.
Hak.
Hak, hukuk, adalet. Hocam Tuana börek alıyor.
Börek mi alıyor?
Şey...
Hocam bir şey soracağım.
Gonca gitarı alsana.
Nereye gidiyorsunuz?
Ben şeye ben dönerciye gidip geleceğiz.
Şunu da tutsana.
Niye oğlum?
Niye?
Yemek alacaklar.
Şeyleri unuttun ya, bu kartonları.
Orada mı unuttun?
Ne bağırıyor ya?
E, iyi ki buna da.
B on iki sıkıntılı.
YouTube Vlog.
Ya biz gidelim. Geri arkada bırak.
Spider-Man. Videoma
Buyurun benim. Ee, ben Sp- <clears throat>
videoma ne demek istersin?
Evet şu an bunu çıkartabilirsin.
YouTube'da paylaşacağım seni.
YouTube'da mı paylaşacağım?
Evet. Benim YouTube kanalım var.
Paylaşacak mısın?
Evet.
Ünlü. Lan ben orada şey dedim.
YouTube kanalına atıyorsun bana. Arkadaşlar ünlü oldum.
Ne İsim veremediğim için söyleyemiyorum.
Ben Spider-Man savcıyım.
Bir şey İsim veremediğim için söyleyemiyorum.
Neyi?
Ama ben şey link atıyorum.
Ha.
Herkes göremiyor.
Ha tamam.
Ha, atmak istemem.
Benim de var ama çekmeye üşendiğim için bütün yaz oraya video atacağım.
Bize niye atmıyorsun pardon?
Bir şey değil mi? Bak ben bir aydır falan video atmıyorum. Bayağıdır atmıyorum.
Primleşelim mi? O yüzden merhaba.
Bir, bir ara bak arkadaşımın...
Primleşelim mi?
Tam dur. Bir, bir saniye.
Cümlemi tamamlayayım.
<laughs> Evet. Yoksa unutacağım. Bir ara arkadaş Mina'nın doğum günü vlogunu atmıştım. Nisan sonu. Kanka ta kaldırıldı video.
Niye? Ben sabahları savcıyım, akşamları Spider-Man'im.
Aleyküm. Bakın her
Sabah kalkıp
Dua ediyorum.
Ben sabahları Akşamları
Peygamber Efendimiz. Mevlana.
Bilmiyorum. Akşamları Batman oluyorum.
Akşamları.
Akşamları Batman oluyorum.
E, akşamları Batman mi oluyorsun?
Aynen öyle.
Gonca. Ha bu şey.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten paylaşacak mısın? Evet.
Evet.
Paylaşacağım.
Tam kırpar orayı.
Neyi paylaşacak ya?
Şey dedi ya.
Kim Batman? Kim Batman?
Şey,
Çerçeveleri unutmuşlar. Dedim.
Ee, şey kartonları unutmuşlar, fotoğraf çerçevelerini.
Bak.
Aa, karpuz. Karpuz.
Alalım mı? Bence olur.
Spot. Abi
Burada YouTube'da paylaşamayacağım şeyler söylemişim. O yüzden burası sessiz. Müzik ekleyeceğim.
Another day, another sleigh. Period. Another day, another sleigh. Period, poo. Another day, another sleigh. Period. Another day, another sleigh. Period. Another day, another sleigh. Period. Another day, another sleigh. Period.
Pamuk Prens. Şey, Pamuk Prenses değil lan.
Pamuk Prenses işte
Ne? Taksimi bu. Ay Taksimi bu bu. Neyse bye.
Meslek belgelerini vermek üzere on iki B sınıf öğretmeni Yahya Oğuz'u Yahya Oğuz'u sahneye davet ediyorum. Şimdi huzurunuzda on iki B sınıf öğrencisi Sıla Toprak.
Ya hoca kitap vermiş bize okuyun.
Eylül Arslan. Umut Umut Yıldız. Berkay Topal. Elif Bakır.
Ver ver bana ver.
Kaan Aras.
Bir dakika ya, şu
Dürürürüp dürüp. Bir şey yok. Gözlerin yeşil mi?
Sen Spiderman'im, sen biliyor muydun?
Biliyordum.
Mezuniyet belgelerini vermek üzere on iki C sınıf öğretmeni Merve Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum.
Bu arada çok yakıştı.
Şimdi huzurlarınızda on iki C sınıf öğrencisi Mustafa Yılmaz.
Öğretmen odası, öğretmen.
Burada kalıyoruz. Değil, gel buraya. Gel. Gündem istediğim şey varsa bak hala
Can Demir.
Diplomayı çantasına koysun. Elif senin sıran burada, gel. Al diye bekliyorum. Ha?
Gonca. Gonca bana.
Benden
Sıfır beş, sıfır beş. Enes.
Ayşegül Bakır.
Sen de gel. Boyun uzun olması.
Pınar Gültekin.
Gerçi bunun boyu daha uzun. Terletti mi? Çok terletiyor ya. Ben bunu hiçbir yerde bulamadım. En son bizim sokakta kırtasiyede buldum. Bunun da siyah yerlerini boyamışlar.
Kanka siyah farın var mı?
Kahverengi var.
Hocam seneye mezunuz. Çok koyu mu?
Şu şöyle işte. Eyeliner mi çekeceksin? Yoksa far mı?
Gene
Eyeliner mi çekeceksin, far mı çekeceksin?
Bu sefer platon.
Esra Nur
Bant da var istersen.
Banta gerek yok. Bir şey değil mi bak? Yazın falan böyle ayarlayabilirsiniz senaryo falan. Seneye yapabiliriz.
Yaparız. Ben ayarlarım. Çok boş zaman geçecek.
Ben
Konservatuvar olsun da. Gonca.
Beraber
Konservatuvar.
Çok güzel. Aa, olma ihtimali yok. Güzel hobi var.
Gündem. Gündem. Gündem.
Niye peki bu anları kayıt altına alıyorsun?
Canım istiyor.
Kanka aynayı versem yeter.
Hepinize iyi eğlenceler. Öğrencilerimizi kepini almaları için davet ediyorum.
Fotoğrafıma çarptı. Mezun olacağım.
Keşke senin ses bombasını getireydim böyle. Ses bombasını getirseydim keşke. Görmüyorum. Ses bombasını getirseydim keşke diyorum. Görmüyorum. Görme.
Bizden dört sekiz
Salak.
Gel batmak için on iki C.
Müzik değişecek mi, çalacak mı?
Aynanı verir misin Tuana? Tell your body.
İstikbalde dahi seri binadan devam etmek isteyecek dahi ahali levhalarında olacak. İstiklal ve hükümeti müdafaa mecburiyetine düşerse vazifeye atılmak için içinde bulunacağım vaziyeti imkan ve şeraitini düşünerek.
Thank you.
Bu imkan ve şerait çok namüsait ve nihayette kaza edebilir. Ee, neydi ya? Başını söyle. İstiklal ve hükümetine kastedecek insanlar ve dünyada emsali görülmemiş bir galibiyeti hürmetsiz ve ceplerinde ince ince bütün hazır vatanın bütün talebeleri dağıtır. Bütün tersanelerindeki bütün orduları dağıtır ve memleketin her köşesindeki işgal edilmiş olur. Bütün bu şeraitten daha iyi ve daha mühim olmak üzere memleketin ve aydın iktidara sahip olanlar kafirlerin
Tuana allık ister misin?
Ne?
Allık.
Ben sürdüm ama sence şu an güzel mi yoksa daha süreyim?
Hatta bu iktidar sahipleri şahsın şahsiye benderiyle
Görmüyorum ki.
Bakayım.
tehdit edebilirler.
Güzel güzel. O zaman ben sürmeyeyim.
Millet Arap'la kitap olabilir. Böylece istikbalin evlatlar ilk defa Allah ve şeriat ve daima yüksek istiklal ve cumhuriyeti kurtarmak muhtaç oldukları davranlarında kendini
Tint var mı? Var.
Babam biliyor ya.
Dudak kalemine var istersen.
Ben de istiyorum. Şaka yapıyorum. Şaka.
Berru.
Gel tint. Ne?
Ben Tintin karne günü kaybettim.
Ciddi misin?
Hayatım.
Biri bana S M S attı. Ben de mesela.
Ya dişlerim
Eşyaları bırakalım
Normalde sosyal sorumlulukla yaptığımız şeyleri de çekmiştim fakat telif hakkından dolayı paylaşamıyorum.
Hepinize merhaba.
Kafeden sonra okula gidecekmişiz.
Biz şimdi çıktık. Gidiyoruz. Kafeye gidecekmişiz. Kafeden sonra ne yapacağız bilmiyoruz.
Oha, on birde mi içiyorsun? Aksoy Nakliyat.
Beri burada bile ayağına
Aksoy Nakliyat.
Nerede?
Çek lan orayı sağlam. Bambi.
Geri gidiyoruz.
Bambili bambili bili bam.
Video mu çekiyorsun?
Gonca.
Hadi buradan size gidelim.
Enes. Enes.
Biz o zaman Berulara gittik buradan.
Yok bu gelmesin.
Evet, cennet, bir cennet patladı o zaman. Evet hocam hadi.
Hocam bir cennet patlar mı?
Çok güzel olur. Bir armoni, arena.
Aa! Armoni.
Aa!
Armoni. Armoni. Yes.
Ablam benim.
Efendim.
Çantanın içi boş mu?
Dolu.
Merhaba.
Dolu.
Koyayım mı?
Hocam, videomu merhaba demek ister misiniz? Ne? Ne?
Boş ver sen, sen boş ver. Müzik şey, kapat videoyu.
Tut. Enes. Enes.
Olmuyor. Ya gel. Babamdan parayı.
Hayır şu an
Elim acıyor. Kadına şiddet hayır.
Yok abi bunlar olmuyor. Bunların incecik eli var böyle.
<laughs> Bu kadar.
Oluyordu ama şu an gitti.
Armoni büyü bozuyor.
Gel gel.
Bak bu kraliçeyle oluyor. Bu kraliçenin adı ne böyle?
Bu şeyin adı ne?
Kraliçe gel.
Çekil. <laughs> Şuradan yapıştır.
Merve Aksoy.
Çekilir misin?
Şakşuka. Bekle. Hayır olacak.
Tamam yeter yeter.
<laughs> Şak şak.
Şak şak şak.
<laughs> Hocam bizim sınıf
Merhaba. Favori geyimle dışarı çık. Buluştuk sonra evlerimiz yakın için beraber gidiyor. Evlerimiz yakın değil. Sadece aynı cadde üzerinde.
yakın bu arada.
Nerede oturuyor?
Şey, yüzme havuzu var ya.
Hı.
Yüzme havuzunun karşısında oturuyorum.
He, yakınmış bu arada.
Sokak arkası. Yağmurlu bir günde görmüştüm. Sen hangi takımsın lan?
Beşiktaş.
Kraliçe.
<laughs> Tel telli oldu ama.
Aşkın saati bin dokuz yüz.
Oo.
on dokuz sıfır üçte her gün salona gidip yağmurlu bir günde.
Fanatiksin sanırım.
Biraz.
Var ya benim en sonki formam altı yaşında.
Ne?
<laughs> Evet, altı yaş formam duruyor. Sadece o var.
YouTube videolarını bana atarsın artık. Ya nasıl saçma böyle ya?
Atarım.
Bernu'nun beni prive almasını bekliyorum. Bernu'nun privinde hiç güzel şeyler bulacağımı zannetmiyorum.
Nasıl yani?
Küçük çocuk korkunçtur senin privin şimdi. Herkesin ifşası falan. Kesin ben de varımdır.
Olabilirsin.
Kesin varımdır. Sen benim primimde yoksun.
Olabilirsin.
Biri arıyor.
Annem arıyor. Tanımıyor. Bugün öğrendi. <laughs> Dedi kimler var gel para para şey yaptığında.
Enes.
Sen nerede gideceksin?
Kanka fark etmez senden. Kanka sen Fevzi Çakmak'ın oraya beni bırak, ben her türlü yolumu bulurum.
Beni eve bırakacaksın o zaman.
Tamam.
Şaka yaptım.
Kanka bırakırım, ne olacak oğlum?
Ya.
Ben arkadaşlarımı eve bırakmaya başladım.
Favori geyim.
En son gündem Dilek'le kavga edince o da parka çağırdıktan beri bütün kız arkadaşlarımı evine bırakıyorum.
Nereye gidiyorsun?
Bak nereye gideyim?
Buradan gidiyorum ben.
Yürü kızım hadi. Bu ne lan? Kocaman bir elektrik şey.
Ne?
Boru var orada. Boru.
Olabilir.
Tel.
Orada inşaat vardı en son.
Şimdi senden çok <laughs> velet kısacık.
Ne? Nerede? Görmüyorum. Kim?
Velet diyorum sana diyorum. Kısacıksın diyorum.
Ha, hı hı hı.
Cüce.
Bir gün büyüyüm. <laughs> Ben yirmi sekiz Nisan bu yirmi dokuz. <laughs>
Senin boyun bir doksan ha. Ablamsın.
Dur çekiyor mu?
Çekiyorum göremiyorum ki.
Ben de görmüyorum ki. Bak ne oldu biliyor musun?
Ha.
Annemden para istemeye gelmiş de dedi kimler var filan. Dedim Enes var. Tek erkek o dedim. Dedi ki Enes kaçıncı sınıf? dokuz dedim. Şey dedik baş Enes kim? Arkadaşım dedim ben de.
Favori gayım.
<laughs> Bu arada annem öyle desem ciddi anlamda seni gay zanneder.
Hani bir şakasını öyle diyoruz ya.
Sonra derim hadi açıklarım. Der çocuğa öyle şeyler demeyin. Yo diyeceğim.
Diyor ya Fatma şey Fatma'nın annesi gündeme Fatma dedim az önce benim. Gündemin annesi bana aşkım falan diyor. Gündemin annesi beni çok seviyor kanka.
Oo.
Gündem bir, bir ara bana şey demişti. Benim annem seni benden daha çok seviyor ama.
Bak.
Aynısı da benim annem için geçer. Benim annem de benden daha çok gündemi seviyor.
Bak ne oldu biliyor musun? Merve ilk defa bize geldiğinde böyle bir şey oldu.
Evet.
Benim annem vurarak seven bir insan, tamam mı? Geldi annemin götüne vurdu. Sonra Merve çok güldü, tamam mı? Biz Merve ile yatakta yatıyorduk. Dedi ki annem, sen de mi istiyorsun dedi.
Tamam.
Merve de yapıştırdı bir tane. <laughs> Götüne, tamam mı? Merve ama nasıl utandı.
Anlası.
<laughs>
Ben hala fareler ve insanları okumadım biliyor musun?
Ben konudan oldum.
İşte ben de konudan olsaydım. Herkes konu Herkes konudan alıp doksan yüz aldı ama ben mal gibi bıraksaydım.
Bu arada çok kolaydı. Ben seksen beş aldım.
İyi yapmışsın. Bak keşke ben de seksen beş alsam.
Kaç, kaç aldın sen?
Almadım. <laughs> Daha ben sınav olmadım. Sınavın olacak gün gelmedim.
Niye? He.
Bugün de ilk ders edebiyat diye hoca konuşmasına yapmadı ve sadece gündemde ben konuşmasına varım.
Bir şey diyeyim mi? Bak şimdi ben edebiyattan proje aldım ve hocanın verdiği şeyi yapmadım.
Oh sen boku yedin.
Zaten oldum. elli falan girecek benim projeme. Ama şöyle bir sıkıntı var. Dün Aleyna Hoca bizi çağırdı. Sizin sınıfa mı geldik? F'ye mi ne geldik ya?
Evet.
Ha size geldik değil mi? Geldi işte çağırdı. Şey dedi. E, sizin projeleriniz gözükmüyor dedi. Engin Hoca bizim projelerimizi girmemiş. Ben okulda şu an e, proje almamış gözüküyorum.
Pardon.
Engin Bey.
Engin çocuğu. Engin çocuğu. Çocuğu. Umarım bu videoları annem falan görmez. Ben kötü bir insan olarak algılamaz.
Benim annem?
Ha.
Yo, ben anneme YouTube videolarımı atmıyorum.
Bir ara annem benim primime sızmıştı.
Çok kötü bu arada.
<laughs> Allah'tan primi daha yeni açmıştım da bir şey yok.
Kral az daha gelirsen benim eve geleceksin he.
Vallahi sen burada mısın?
Yani. Git artık yeto. Tam anladım fanımsın.
Buradan Fevzi Çakmak ben nereye gidiyorum? Nasıl gideceğim? Buradan Fevzi Çakmak.
<clears throat> Meydana mı gideceksin?
Fevzi Çakmak göndermemiz. Ya da Aredin oraya fark etmez. Yürüyeyim azıcık. Keşke kulaklığım olsaydı. Bir ağlaya ağlaya eve giderdim. Şu an sokağa çıkıp ağlamayı çok seviyorum.
Caddeye çıkarayım mı seni?
Çıkartayım.
Çıkarayım mı? Burası nereye bağlanıyor?
Dokuzuncu şahıs. Bir dakika burası benim kuzenimin evine çok yakın.
Buraya. Tamam gel ben seni çıkaracağım.
Burası çok tanıdık geliyor bir dakika. Kuzenim nerede benim burada?
Hangi kuzen?
Irmak.
Ne?
Siz Irmak'la nasıl tanışmadınız? Bir tane köşede bir tane ev var. Yanında böyle boşluk arsa var bir tane.
Hangi köşe? Nerede?
Sokağın adını hatırlamıyorum.
Şey Uygurlular var mı orada?
Uygur?
<clears throat> Uygurlular.
Evet. Sen biliyorsun. Bir tane boş bir arsa var.
iki üç katlı mı ev?
Balıkçı gibi bir yer var.
iki üç balıkçı mı?
Üç dört katlı site gibi. Balıkçı gibi bir yer var böyle boş arsa var.
Buralarda mı?
Evet buralarda olması lazım. Adını
Buralarda balıkçı yok ki.
Güler Apartman. Halamın adı Güler benim.
Oha benim de.
Kanka annemin adı Hava. Birinin teyzesinin adı da Hava'ydı. Teyzesinin halası.
Benim dayım. Benim dayım.
Damn. Ben halamın adını on yaşıma kadar Sıdıka diye biliyordum. Gülermişim. Takma ismi Sıdıka'ymış.
<laughs> Neyse dur gel şimdi bir şey alacağız. Kola.
Gola.
Kola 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 kola.
Bas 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 bas.
<clears throat> Neyse yeto.